Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı tüm mümin kardeşlerimizin üzerine olsun. Cihan, İslami Cihan Devleti, Şeriat-ı Muhammediye muhakkak ki kurulacak. Ya bu bizim zamanımızda olacak ya bizden sonra muhakkak ki olacak. Bu haktır, bu haktır, bu haktır. İnşallahu Rahman Allah'ın desteğiyle, yardımıyla o İslami şeriat devletini, o şeriat-ı Muhammediye'yi, cihan devletini inşallahu Rahman kuracağız. İnşallah ben de bu devletin içinde bir görev alacağım. İnşallahu Rahman. Yani yanlış anlaşılmasın bu. O günlere hazırlık yapacağım inşallah. Yani o devleti güçlendirmek için elimizden geleni yapacağız inşallah. Bu neye şey olacak? Bu Amerika'ya rağmen, bu İngiltere'ye rağmen, bu Türkiye'ye rağmen, bu bütün NATO, bütün demokrasi putunun altındaki ülkelere rağmen göreceksiniz biiznillah. Belki ben ölürüm, sağ kalırım, Allahu alem bilemem. Fakat mücahit kardeşlerimize, o günkü mücahit kardeşlerimize selam olsun. O günkü mücahit kardeşlerimize selam olsun. O günkü mücahit kardeşlerimize en içten selamlar olsun. Muhakkak ki kurulacak Allah'ın izniyle İslami şeriat devleti tüm dünyaya, tüm cihana hakim olacak. İnşallah o günler yakın. İnşallah bu Amerika'ya rağmen olacak. Bu İngiltere'ye rağmen olacak. Bu kadın erkek iç içe, diz dize, göz göze, el ele olanlara rağmen olacak. İnşallah o bayrağı La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bayrağını tüm cihanda dalgalandıracağız inşallah. O günler yakın hissediyorum inşallah. Bu sinsi düşmanlara rağmen olacak. Bu şeytanın, deccalin adamlarına rağmen olacak. Allah'ın izniyle, merhametiyle, lütfuyla, keremiyle Osmanlı'dan dahi daha güçlü bir devlet yapısıyla biiznillah İslam tüm dünyaya hakim olacak. İnşallah başımızda bir halifemiz olacak. İnşallah Şeyhül İslam tekrar olacak. Demokrasi putunu devirdikten sonra tüm dünyada barış yaygın olacak. Kan akmayacak. İnşallah. Fakat şeriata da kafa tutanlara kafaları kopacak. Kimse kusura bakmayacak. Bu yanlış yapan kim olursa olsun, ister yönetimden olsun, ister aşağı kademesine kadar Allah ve Resulünün dediği olacak. Yani Kur'an'a ve Resulullah Efendimizin sünnetine tabi olup şer'i hükümler vesaire tam bir İslami hukuk çerçevesinde olacak. Artık kadın erkek iç içe olmayacak. O günün hayallerini kuruyorum. Bu demokrasiyle yönetilen tüm ülkelere rağmen olacak biiznillah. Şu an başımızda hep saçma sapan demokrasi putunu savunanlar var. İslam ülkelerini mahvettiler. Demokrasiyle hep zulüm dağıttılar bugüne kadar. Ama Allah'ın izniyle artık İslam şeriat devleti kurulacak. Kuralım artık inşallah. Dua edin inşallah. Bizi dağıttıklarını sanıyorlar. Sağa sola, oraya buraya böldüklerini sanıyorlar. Topluluk topluluk olup Allah'ın izniyle bölük bölük İslam dinine aktığımız zaman bölükler birleşip büyük cihan İslami şeriat devletini kurduğu zaman, o zaman, işte o zaman gerçek mutluluk, gerçek saadete ereceğiz biiznillah. Ben hiçbir örgütten değilim, örgüt mensubu değilim. Fakat şeriatı da Allah'ın dinini her zaman savunmada olacağım. Allah'ın izniyle ben hilafetin, şeriat-ı Muhammediye'nin tekrar galip gelmesi için çalışacağım. Mücahit kardeşlerime selam olsun. Dünyanın dört bir yanındaki mücahit kardeşlerime selam olsun.
İnşallah bu bölük bölük olan İslam ümmetini toparlayacak bir halife istiyoruz. İnşallah gerçek anlamda insanları toparlayacak, bütün Müslümanları Lehul hamd, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah bayrağı altında toplayacak bir İslam halifesi istiyoruz başımıza. Allah'ım o günleri tezleştir ya Rahman. O günleri tezleştir ya Rahim. O günleri tezleştir ya Rahmanu ya Rahim. O günlerin çabuk gelmesini nasip eyle ya Kerim. İşte evet, biz de bekliyoruz o komutanı, o hilafeti tekrar kuracak komutanı. Allah'ın izniyle, keremiyle o günler yakın hissediyorum. Artık hiçbir yerde kan akmayacak. Zulüm, zorbalıkla yönetimler olmayacak. Tüm insanlar İslam'ın gölgesinde barış ve huzur içinde yaşayacak. İnşallahu Rahman o günler yakın. Bunu Amerika'ya rağmen, bunu müttefiklere, NATO'ya rağmen biiznillah başaracağız. Bunu da tüm dünya görecek. O zalimler yaptıklarının hesabını tek tek verecek. Tüm mümin kardeşlerimize selam olsun. Selamun aleyküm.